Erzurum'da yüksek kesimlerde termometreler 1 dereceleri göstermeye başlarken bazı yerleşim alanlarında sobalar yakılmaya başlandı. Bunlardan biri de Erzurum'un Oltu ilçesinde 2200 rakımdaki Obayayla Mahallesi oldu. Aniden yağan sağanak yağmur ve peşinden gelen dolu kışın habercisi gibi hava sıcaklığını düşürdü. Mahalle sakinleri soğuyan hava ile birlikte sobalarını yakmaya başladı.
Köyümüz şu anda artık yavaş yavaş kış moduna girdi. Havalar soğudu. Biraz önce de dolu yağdı. Artık dışarılarda oturma şansımız kalmadı. Yavaş yavaş içerilerde sobaları yakmaya başladık bugünden itibaren. Köyümüz 2200 rakımında Wikipedia verilerine göre. Artık kışın habercisi bugünden başladı diyelim.